Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Binance Launchpool ve yeni bir video ile sizlerleyim. Ee, Binance Fan Token Market'in şu an iyi gittiğini düşünüyorum. Fiyat bağımsız olarak düşünürsek üçüncü takımı açıklandı. E, açıkçası ben Santos'u görünce bir hayal kırıklığına uğradım. Yani daha iyi bir takımı sona saklayacaklarını düşünüyordum. Bir İngiltere takımı, bir Almanya takımı bekliyordum. Ancak Santos geldi. E, samimi olmak gerekirse evet, hayal kırıklığına uğradım. Ben bu üçüncü takımın çok iyi bir takım geleceğini ve bir patlama olacağını düşünüyordum. Bakalım bundan sonra nasıl olacak, bu kadar hızlı geleceğini de bilmiyordum. E, ama bu Launchpool birazcık daha değişik. Yani ben Porto ve Lazio Launch Pool'ları ile ilgili video yapmıştım. Yine garanti yatırımcı için B N B fiyatı özelinde iyi olabileceğini düşünmüştüm ki bakınca da B N B fiyatı üzerinde gerçekten etkili oldu. Elinde B N B tutanlar çok güzel karlar elde ettiler. Ama bu Launchpool'da sanki e, Santos özelinde de hiç değilse garanti yatırımcı için iyi bir kar gelebilir diyeyim. E, ve yatırım tavsiyesi olmadan kendi görüşlerimi bu videoda paylaşmaya başlayayım. E, kanala, YouTube kanalına abone değilseniz, kanalıma abone değilseniz olun ve kesinlikle beni Twitter'dan takip etmenizi öneriyorum. Ayhan Kayan on dört çok daha güncel, çok daha güzel her hareketimi paylaşmaya çalışıyorum. Ve geçmiş gönderilere bakarsanız da e, neler yaptığımızı görürsünüz diyeyim. Ve başlayayım. Evet, Fan Token Market'in üçüncü token'u Santos oldu. Öncelikle Santos nasıl bir takım, başlayalım. Santos özellikle benim yaşımdakiler iyi hatırlar. İşte Neymar'ın olduğu, ondan önce sonra işte Robinho'nun olduğu böyle zamanın iyi takımlarından. E, şimdi ise ligde birazcık kötü durumdalar. Geçmişi var, taraftar var. Klasik Brezilya takımı zaten. İşte o kıtanın en iyi kupasını da birkaç defa almış bir takım. Neyse. Ee, peki Launchpool ayrıntıları nedir? Önceki Launchpool'larla bu Launchpool arasında bir fark var aslında. Öncekilerde e, bunun bir dolar olduğu ve elinde tutanların e, ortalamaya göre e, kilitleniyordu ve elinde tutanlar e, bu bir dolara denk gelen B N B e, kadar B N B e, dolar kesiliyordu ve alınıyordu. Örnek vereyim, Porto ve Lazio'da da nasıl oldu? E, toplam dört milyon adet e, token sunuldu arkadaşlar. Bu dört milyon adet token'a da işte ortalama sekiz milyon B N B kilitlenmişti. Yani insanlar ortalama sekiz milyon ortalama ile B N B tutmuşlardı aşağı yukarı. O yüzden e, bir hafta boyunca bir B N B işte şey Porto'da on gün, Lazio'da yedi gün tutanlar, bir B N B tutanlar arkadaşlar sıfır beş token alabilmişlerdi. Yani şöyle düşünün, dört beş gün boyunca benim elimde ortalama beş B N B varsa ben iki buçuk tane token elde etmiştim. Ee, ne oldu? Lazio'daki fiyata bakalım. Lazio'da fiyat ilk olmasının da gazıyla beraber e, ikisi de hem Lazio hem Porto token'da bakın, e, dikkatli dinleyin lütfen.
kırk milyoner adet vardı ve bir dolarlardı. Lazio token'a baktığımızda fiyatı e, burada yüz dolarları görebilirsiniz ama ben orada anlık online'dım. yüz dolarları falan görmedim ama otuz dolarlardan kırk dolarlardan satılabildi. Yani elinde beş B N B varsa iki buçuk taneyi alıp e, işte bir yüz dolar falan alabildin. Porto'da ise arkadaşlar fiyat bu kadar şişmedi. E, görsellere bakarsanız birazcık şişmiş gibi görebilirsiniz. Ancak burada da on dolarlardan, on beş dolarlardan, eğer yirmi dolarlardan yine satabilenler oldu. İki token'da da fiyatların düştüğünü, arada bir yeşil mum verdiğini görüyorsunuz. E, bu yeşil mumda, bakın şu yeşil mumda bunların N F C'leri çıktığının açıklandıktan sonra, e, olan fiyat yükselişi. Bu Porto'da çok fazla olmadı. E, ben bunu Twitter'dan paylaştım. E, dört nokta sekizlerden beşlere falan çıktı. Oradan sattık. Sonra geri düştü. Buradaki farklı durum ise Santos'un bir dolar olup olmadığı yazmıyor. Bu bir cepte dursun. Diğerlerindeki gibi de, e, yine bu sefer bakıyorum. Toplam, e, bu sefer bir buçuk milyon token dağıtılacak. Toplam adet otuz milyon. Bakın diğerleri kırk milyondu. Bunda toplam adet otuz milyon. E, ve bir buçuk milyonu otuz gün boyunca dağıtılacak. bir milyon, e, şöyle de bir bakınca bir sekiz yüz daily, üç gün boyunca yirmi yedi, yirmi sekiz, e, yirmi dokuz, yüz seksen yedi bin, işte beş yüz bini falan ilk üç günde satıl-, e, dağıtılacak arkadaşlar. Bakın bu avantaj, yani bir buçuk milyon var. Bunun beş yüz bini ilk üç günde dağıtılacak. E, peki ben neden bunun avantajlı olduğunu düşünüyorum? Çünkü şu an üç tane launch pool aynı anda var. Bakın, e, D A R launch pool bunlardan en karlısı. B N B'ye yıllık yüzde on bir veriyor. Yani şu an B N B beş yüz doksan üç dolar. Sizin elinizde iki tane B N B varsa bu ne kadar eder? Hadi bin yüz elli dolar eder. bin yüz elli dolar eder. Siz bin yüz elli dolarlık yani iki B N B'yi bir sene boyunca kitlerseniz bunun yüzde onundan birazcık fazla seviyeye denk gelecek. Yani yüzde on buçuk oluyor. Onu da nasıl çarpabiliriz? bin yüz elli çarpı sıfır nokta on diyelim. Hatta on beş diyelim. yüz yetmiş iki dolarlık yüz yetmiş iki dolara denk gelecek şekilde D A R alıyorsunuz. Aynı zamanda, e, B N Q I Launch Pool'u var. Aynı zamanda City Launch Pool'u var. Bu zaten bu üç Launch Pool'un olduğunu da ben buradan anlatmıştım. Bu yüzden de girerseniz arkadaşlar Stake B N B derseniz bakın günlük ne kadar veriyordu Launch Pool'a. Ayın birine kadar, ayın otuzuna kadar arkadaşlar günlük, e, B N B kitleyenlere yüz elli bin adet verecekler. Şu anda B N B kitleyenlerin miktarına bakalım. Stake B N B diyelim.
Şu an üç yüz bin adet kilitlenmiş. Bu sayı birazcık yükseliyor. Onu da söyleyeyim. Ancak öncekiler gibi yedi sekiz milyon sanki olmayacak gibi duruyor. Uyduruyorum. Burada e, kaç demiştik? yüz elli bin demiştik. dört yüz elli bin olursa e, bir B N B'ye, bir B N B'yi üç dört gün boyunca tuttuktan sonra elinizde bir buçuk iki tane, e, hatta şanslıysanız iki iki buçuk tane Santos olacak. Onu da ilk listelendiğinde ben yine Porto'nun da bir tık altında pumplayacağını düşünüyorum. E, ama işte fiyat da belli olmadığı için belki de daha fazla pumplar. Yani bir B N B tutarsanız e, sıfır üç işte üç gün boyunca bir buçuk ya da iki, hadi iki buçuk tane, ortalama iki diyelim. Santos gelir, oradan da yirmi dolar bir kar edebilirsiniz. Bu mantıklı mı? Bence dar launch pool'dan daha mantıklı. Eğer elinizde sabit tuttuğunuz B N B'ler varsa, bakın sabit tuttuğunuz, satmayı almayı düşünmediğiniz B N B'ler varsa gelin buraya stake yapın. Nasıl yaparım? Binance'e tıkladım. Santos Launchpool'a tıkladım. Bakın burada stake B N B dedim. Hocam e, Santos'un fiyatı ne olur? Lazio beş dolar, Porto dört dolar falan filan, bir tık altı olur diye düşünüyorum. E, diğer borsalardaki Brezilya tokenlarıyla karşılaştırmak doğru mu? Bence değil. Yani bunların borsa, yani bu fan tokenların piyasası oturmadı, onu söyleyeyim. E, bununla ilgili çok paylaşımlar yapıyorlar, ediyorlar ama yok yani boşa yapıyorlar. Bakırsa, bakarsanız şu an Balıkesir Bitexen'de iki bin lira filan, yani öyle bir karşılaştırma yapmaya gerek yok. Platform içi karşılaştırma yapmak lazım, o yüzden buraya girmiyorum. Mesela Brezilya Ligi'nin lider takımı şu an Chiliz borsasında e, Galo, ki bu Binance'de L F T anlaşması da olan bir token. Toplam supply'ı on milyon tane olacak. Bakın on milyon adeti olmasına rağmen iki dolar, yani yirmi milyon dolarlık bir market cap, total market cap hacmi olacak. Burada ise Santos otuz milyon adet olacak. O zaman bunun fiyatı daha mı düşük olur? bir dolar falan mı olur? İşte e, o öyle değil. Binance'de olduğu için ben fiyatının yine iki üç dolarlara sabitleyeceğini düşünüyorum. E, ben ne kadar Santos gelirse gelsin, üç token beş token olsa bile ben ilk fiyat listelemesinde bunu satarım. İyi fiyattan satamazsam da N F T açıklandığından satarım. Ya da beklerim arkadaşlar. Santos'un da N F T marketi açılacak. E, Santos'un N F T marketi ilgi çekebilir. Ne bileyim, belki Robinho, Neymar, Santos formalı N F T'lerini çıkarabilirler. Sizin de elinizde dört beş tane Santos token varsa, altı tane Santos token varsa büyük ihtimal tanesi iki Santos token'dan bu N F T'ler çıkar ve gider onları alabilirsiniz. Bu parayla belli değil. Yani tamamen strateji size kalmış. Ama ben diyorum dokunmadığınız Santos tokenlarınız varsa ya da Herhangi bir yerde Binance içinde launch pool ediyorsanız e, bence gelin buraya. Stake'e dediğim gibi tıklamıştım. Stake deyin. Buradan e, maksimumda demeyin çünkü takaslarda, Binance içi takaslarda B N B kullandığınızı varsayıyorum. Kesinlikle bunu kullanın, yüzde yirmi daha iyi komisyonlu olur. O yüzden ben burada iki buçuk diyeyim. Hadi iki elli beş diyeyim. Stake ediyorum. Dediğim gibi içeride birazcık B N B bulunduruyorum takaslarda kullanmak için. Ve bakalım bana ne kadar verecek. E, görüyorum. Bunu yapmanızı öneririm. Ee, ama dediğim gibi şu videoyu izlerseniz ben B N B'lerin, e, Binance borsasında e, buy edilmemesi gerektiğini, daha iyi platformlarda değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Umarım video başı, e, faydalı olur. Umarım beğenirsiniz. Beğen butonuna bas, beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanala abone olmayı da unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın.